İyi götürüyor diye düşünüyorum. Yani ligdeki kaybedilen puanlar telafi edilir kanısındayım.
Peki hocam, şimdi Cluj maçını oynadı Galatasaray. Yüksek tempoda olan bir maçtı ve önemli bir maçtı.
Evet.
3-1 aldı. Dönüşte Fatih Hoca devamlı bir rotasyon yapardı kadroda. Yani en azından orta saha oyuncularını dinlendirir veyahut da forvetten bir adım. Bunu yapmadı Mersin maçında.
Arka arkaya bir de oynanan maçlar var.
Evet ve maç 1-1 sona eriyor. Yarım pozisyondan gol yedi Galatasaray.
Şimdi tabii şeyi iyi bilmek lazım. Yani neden yapmadığını bilmek lazım. Sakatlık seviyesi, oyuncunun şu anki durumu, hafta içi performansı.
Melo yedek kulübesindeydi. Yekta ile başladı hocam.
Melo'nun, Yekta'nın bence şu anda Galatasaray ciddi bir katkısı var diye düşünüyorum bu sistemde.
Yo, sıkıntı Yekta ile ilgili değil.
Kayseri maçından beri değil mi hocam?
Şimdi şöyle bir şey de var. Sonuç itibariyle oynayan bir oyuncu oynadıkça da maç kondisyonu yakalar. Bu da çok önemli bir unsur. Yekta iki maçtır sonu iyi performans gösteriyor. Çok da iyi bir destek oluşturdular. Bu hafta Mersin maçında bir pozisyon ben gördüm. Çok da hoşuma gitti. Sol bekin kademesine Yekta giriyor 18'in köşesinde. Bu orta saha için önemli bir özellik. Ve Galatasaray yükünü hafifletiyor o noktada.
Ama hocam burada lafını kesem aslında sormak istediği şey şuydu yani baktığınız zaman 10 günde 2 hafta içerisinde çok kısa bir süre içerisinde 4 tane maç oynadı Galatasaray takımı.
Belediye ile oynadı.
Ve belediye ile Cluj maçının bir nevi provasını yaptı.
Cluj'a gitti.
Orada daha sabırlı oynamaya çalıştı Büyükşehir Belediye maçında.
Evet.
Aynı oradaki oyun taktiğini Şampiyonlar Ligi'nde Cluj maçında da gösterdi.
Evet.
Ve nihayetinde iyi de bir sonuçta döndü. Arkasına tekrar işte lige döndüğünde yine aynı kadro. Çünkü arka arkaya oyuncu performansı bizim ülkemizde çok alışkın olmadığımız
Deplasmana gidiyor. Mersin İdman Yurdu.
Ya şimdi ben aslında şey sevmiyorum.
bir süreç.
Bizim ülkemiz diye başlayan bir takım cümleler vardır ya. Türküz, biz böyleyiz falan diye bir kavramlar vardır.
Hayır, bizim ülkemiz arka arkaya oynadığımız zaman ister istemez sporcuların bir performansı
Şimdi
Avrupa'da da bu
işte
evet.
sorun olmuyor ama.
düşüyor. Avrupalı artık alıştı buna da biz daha o şeye geçemedik hocam
Avrupa'da bu sorun yok.
Ya ben şöyle düşünüyorum bununla ilgili.
diye düşünüyorum.
Özellikle Galatasaray Scott Piri diye bir kondisyoner var şimdi Galatasaray'ın ve Galatasaray'ın bence bu periyotlamayı iyi yaptığını düşünüyorum ki Mersin maçında baktığımız zaman Galatasaray çok ciddi bir düşüşünü görmedim. Baktığım 4-5 tane iyi pozisyonu var. Yani tabii ki skora endeksli ben konuşmayı çok tercih etmiyorum. Skor 3-0 olsa belki bunları konuşmayacaktık. Ama baktığımız zaman
Hayır, sonuçta ama birkaç oyuncu üzerinde alternatif yapabilir diye düşünüyordum.
şimdi daha önce Emre Çolak bekliyordu.
İki tane topu var direkten dönen Galatasaray'ın.
Mesela iki maçtır arka arkaya oynuyor ki artık bu şu zamanki seviyedeki biz uzun yıllar altyapıda çalıştık. En son şimdi prof takımda çalıştırdım. Bir periyotlama yaptığımız zaman oyuncuların artık iniş ve çıkış grafiklerini artık takımda çok daha iyi ayarlayabiliyor. Şimdi baktığımız zaman şu ilk 11 haftaya baktığımız zaman bence ligi bir takip edelim. Bütün takımlar birbirini yenebilecek seviyeye geldi.
Tabii tabii.
Nedenine baktığınız zaman Türkiye'de özellikle siz de gittiniz. Ben daha yeni geldim UEFA A kursundan, Full A kursundan. Bütün takımlar artık daha iyi çalışıyorlar. Yani belli bir sisteme çalışıyorlar. Yani takım savunması anlamında birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge savunmalar çok daha iyi hale geldiler. Bugün sonda kim var? Sanica Bora Elazığ. Bu takım yemek de kolay bir şey değil.
Yani belli bir formatta oynayabiliyorlar. Yani takım savunması yapabiliyorlar.
Ama hocam Galatasaray'ın kadrosu çok iyi bir kadro var. Ve savunmasındaki problemi bir türlü çözemiyor. Her maç mutlaka gol yiyor Galatasaray.
Şimdi Galatasaray coşkulu oynayan, tempolu oynayan takımlar mutlaka pozisyon verebiliyorlar. Bence bunun nedeni bir tanesi de 4-4-2 sisteminin getirmiş olduğu zaaftan bir tanesi çok hücuma giderken toparlanma sürecini, yani futbolda geçişler dediğimiz hücumdan savunmaya, savunma hücuma geçişler bugün çok daha belirleyici unsurlar.
Ama girdiği tek pozisyon var Akhisar böyle Mersin İdman Yurdu'nun ve o pozisyonda kornerden Nobre ön direkte vurdu, gol oldu.
Bu şimdi korner pozisyonu ben çok iyi hatırlıyorum. Orada alan savunması yapıyor Galatasaray takımı savunmada. Nobre'nin çok zekice belki de veyahut da o anki zaaf, futbolki zaafları oyunu. Kalecinin önünden bir anda araya çıkması bir anda gözden kaçtı. Normalde Galatasaray
Onu orada unutması Galatasaray savunmasının ki çok boşta kaldı.
orada belki biraz da, belki de şu da var hani bugün dünyanın belki de kabul ettiği bir kaleci var Muslera ki
Kimse yoktu yanında.
Muslera ama evet bayağı bir eleştiri alıyor şu anda.
inanılmaz beğeniyorum ben. Önündeki oyuncu Nobre. Yani belki de orada bir önlem alıp ikili sıkıştırma yapabilirlerdi o Nobre'yi orada. Topun da oraya gelmesi bir an futbolda bu olacak yani.
Boş kalması. Onlar da şaşırdı savunma olarak.
Tabii. Çünkü o anda çünkü Galatasaray alan savunması yapıyor.
Ki herkes birbirine baktı o anda dikkat ederseniz.
O bölgede de mutlaka bir ikili sıkıştırma gerekiyordu. Bu olabilir ama baktığımız zaman Galatasaray'ın izlediği yol bence şu süreçte önümüzdeki haftalarda ideal bir kadro, ya tam takım kadrosuyla Galatasaray devam etse çok daha iyi sonuçlar alacak diye düşünüyorum ben yani.
Peki hocam 11 maç sonunda 6 galibiyet, 4 beraberlik, bir mağlubiyet. Puan 22, kayıp puan 11.
Şimdi şeye bakın. Şu anda Medical Park ikinci değil mi şu anda?
Birinci Galatasaray, Medical Park Antalya ikinci aynı puana sahip.
İkinci. Bundan atıyorum 8 hafta önce böyle konuşsak kimse burada Antalyaspor'u koyar mı oraya sizce? Koymaz değil mi?
Ama Galatasaray da bu kadar puan kaybedeceği hesaplanmazdı.
Ben sana bir şey diyeyim mi aslında Ali Hocam? Aslında burada Galatasaray'ın, Antalya'nın değil de bence Galatasaray ve diğer takımların formsuzluğu. Yani çok kötü bir sezon başı oldu.
Evet.
Bence de.
11. maçı oynadık ve 22 puan. Aslında Antalya'nın tabii ki başarısı yadsınamaz.
Ay bu Antalyaspor çok
Çok önemli şeyler imza atıyor ama burada
Tabii takdir etmek lazım yani.
iyi bir takım hüviyetini kazanmış Mehmet Hoca'yla.
Fenerbahçe'mizin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın ve diğer kulüplerin de bir nevi formsuzluğu da bu şu anki tabloda etken olduğunu düşünüyorum
Ya
Şimdi aslında ben bu
yani.
%100 hocam kesinlikle.
formsuzluğu biraz şeye bağlamak istiyorum. Yani Galatasaray Türkiye son 2 senede dikkat ederseniz 2008'den bu zamana kadar süregelen bir UEFA eğitmenleri geliyor Türkiye'ye. Bütün antrenör kursları değiştirildi, formatlar değiştirildi. Ve hemen hemen bütün hocalar, pro lisanslar, UEFA lisanslar tamamen her şey değişmeye başladı.
Pro lisanslarda da çok daha içerikleri değişti.
Şu anda Türkiye'de her takım çok ciddi çalışıyor. Bundan atıyorum 10 sene önce bir şey vardı. Galatasaray, Fener, Beşiktaş, Trabzon takımları oynar, diğerleri figüranlık yapıyordu bir yerde.
Evet.
Artık bugün her takım çok ciddi çalışıyorlar. Yani Türkiye'de şu anda bence bütün takımlardaki hocalarımız çok iyi donanımlı hale geliyorlar ve takım savunması konusunda çok ciddi çalışma gösteriyorlar.
Hocam iyi çalışmanın içerisinde artık Anadolu takımları şöyle bir şey de var.
Kolay olmayacak artık hiç yani.
Lafını geçiyorum. Her geçen gün daha iyiye gidiyor. Neden daha iyi gidiyorlar?
Kesinlikle.
Çok fazla oyuncu transferi yapmıyorlar bir kere. Bilinçli, Scout ekibi var. Gidiyor, izliyor. 1, 2, 3 bilemedin 4 oyuncuyu geçmiyor.
Evet.
Eskiden 10 tane oyuncu gidiyordu. Yerine 10 tane oyuncu geliyordu.
Şimdi burada bak
Yani şimdi Anadolu takımları da yapmıyor artık. Çok iyi ekipleri var. İzliyorlar, analiz ediyorlar, seyrediyorlar.
kesinlikle.
Doğru oyuncu tespitlerini yapıyorlar. Diğer dediğin konu tüm takımlar artık iyi çalışıyor.
Kesinlikle yani çünkü
Çok bilinçli Doğru.